Evet sevgili dostlar, hepinize merhabalar. Şu anda Edirne videosunu izleyeceğiz. Edirne'de bayrak dikimi. Buradan Şenol abime gerçekten çok teşekkürlerimi sunuyorum. Edirne'de birçok yere gittim fakat kimsenin umurunda olmadım. O adamın, Şenol abinin, şöyle izah edeyim. Bir haykırışı vardı. Birine dedi bayrağı getirin, birine dedi bayrak pardon yanımdaydı. Birine merdiveni getirin, birine ipi getirin. İtfaiye ararım ben o bayrağı bugün buraya diktiririm dedi. İnşallah Şenol abim gibi, Allah razı olsun. Onun gibi insanlarla ben bu yolda sürekli karşılaşırım. Gerçekten Edirne'de Karaağaç'ta kendisi bir kahveci. Gerçekten ona çok teşekkür ediyorum. Çok gerçekten vatanına, milletine, bayrağına düşkün bir insan. Allah razı olsun abim. Dilerseniz şimdi videomuza geçelim. Evet sevgili dostlar. Yol bu şekilde. Gidiyoruz bakalım ne olacak, anlayışla mı karşılayacaklar. Benim amacım Yunanistan'ın tam sınırına Türk bayrağımızı dikmek. Yani bu şu anda bizim için gerçek bir motive olur diye düşünüyorum. 3 metrelik bir Türk bayrağımız var yanımda. 2 metre ve 3 metre ebatı. Tabi bunu asabileceğimiz bir nokta, yapabileceğimiz bir asma olarak nereye yaparız bilmiyorum. Veya sınır kapısında bir Türk bayrağı varsa orada değiştirebiliriz. Ama buradaki komutanımızın söylediğine göre herhangi bir direk tarzı bir şey yok. Neden yok? Şu an kendime ben bu soruyu soruyorum. Hani şey dedim, en azından biz dikelim gibisine. Olmayacağını, izin gerektiğini, bayağı uzun bir süreç olacağını söyledi. Sıkıntı yok, devam ediyoruz. Şu an Edirne'ye geldim. Dün yaklaşık hemen hemen 30 kilometreye yakın bir yol yürümek zorunda kaldım gece. Otostopu çektiğim kişi beni indirdi. Kırıkkale meydandaydım. Oradan Edirne istikametine doğru yürümeye başladım. Bölge trafiğinin o tarafı geçtim. Bayağı bir yol ıssızlaştı zaten. Bunun videosunu atar mıyım atmaz mıyım bilmiyorum. Çekmiştim galiba. Ondan sonra bayağı bir sıkıntı yaşadım. Yolda kaldım. Şu anda burası Pazarkule sınır kapısının yolu. Bakalım oradaki gümrükteki abilerimiz ne diyecek? Bir ikincisi komutanımız, astsubayımız, öyle izah edeyim. İsim falan vermeyelim. Yok, kesinlikle yoldan yürümemi gerektiğini söyledi. Hani şu yan sınırlardı. Herhangi bir yere girmememi söyledi. Sadece yolu takip et dedi. Eğer yolu takip etmezsen sıkıntı yaşayabilirsin dedi. Galiba mülteci, kaçakçı tarzında bir olayla karşılaşıyorlar, burası sınır olduğu için. Galibası yok bu işin. Şimdi herhalde 1 kilometre mi 1,5 kilometre bir şey kaldı. Tam bilmiyorum. Kamerayı da açık tutmak istiyorum. Herhangi bir sıkıntı olursa kendimi izah edebileyim diye.
Yani sonuçta ben buraya Atatürk'ün fermanıyla geldim. Bunun da altını çiziyorum. Dikilebilecek, asılabilecek bir yer varsa yanımda ayrıyeten şöyle göstereyim. Bayrak tüzüğü var. Bunu bizim bir jandarmadan bir komutanımız sağ olsun çıkarttı benim için. Bunun da size bu büyük bir ihtimal bu videodan sonra açıklamasını yapacağım. Bayrak hakkında aslında bilmediğimiz o kadar çok şey var ki bizim yasak olan. Bunun açıklaması gelecek. Şu anda daha bir sınır kapısı bir şey görmedim. Galiba şurada bir kahverengi bir yer gözüktü. Büyük bir ihtimalle orası. Kesinlikle yoldan ayrılmamam gerekli. Öyle söylediler. Aynen güle güle yazısını gördük. Şöyle tabelayı tam iyice şekilde gösteririm. Aslında şuradaki ağaçların üstüne falan da asılabilir aslında. Şuraya falan. Veyahut gümrük zaten şu yazıyı bir dakika. Gimbal'ımı ayarlayayım. Evet gençler. Pazarkule sınır kapısındayız. Şu yolun şöyle tam bir ortalayayım da yolu. Yolu ortalamam gerekli. Evet, sınır kapımızı gördük. Galiba şu taraf komple şeyde kalıyor. Askeri bölgede de. Zaten tam fazla görüntü vermeyeyim. Şimdi ileride sıkıntı yaşamayalım. Ya bu yolu zaten bilmeyen yok. Bu yol, susuzluk vurdu biraz dilime de. Bu yolda video herkes çekebilir. O yüzden yani şu an video çekmemde bir sıkıntı, sorun görmüyorum. Yeter ki sağa solu çekmeyelim. Sağa solun görüntüsünü vermeyelim. Ya millet çekebilir ama ben yine de vermeyeyim. Öyle izah edeyim. Ama yani sınır güvenliği çok yüksek ve üst düzey derecede şu anda. Evet, yürüyoruz. Yani hemen hemen yaklaşık bir 50-60 metre kaldı. Şeyi görüyorsunuz tabelayı da biraz daha yaklaşmam lazım. Eğer ki burada dikim gerçekleştiremezsem veya bir bayrak asımım olmazsa nerede yapacağımla ilgili bilmiyorum yani nerede yapabilirim. Aslında şurada, şu siz videoda şurada ki bakın. Şu uzun bayrağı, direğin sonunda bir bayrağımız var. Ama çok ufak şekilde gözüküyor. Hani belki şey yaparlarsa onu değiştirebiliriz. Başka zaten burada öyle bayrak koyabileceğimiz bir yer. Şurada bir tahta ağaç var aslında ama orada da elektrik telleri var galiba.
Farklı dillerde güle güle yazıyor. Goodbye. Levarden. Galiba bu şeye dayalı. Bu taraftaki ülkelerin dilleri de pek anlamıyorum ben. İngilizcem bir de öyle söyleyebilirim. Evet gençler. 200 metreymiş sınır kapısına. Bakalım neyle karşılaşacağız. Nasıl bir sorun olacak. Şuralar neyse, yan taraf fazla şey yapmayalım, göstermeyelim. Şey var, ayçiçeği falan var da. Şimdi ileride bize sıkıntı yaratmasınlar. Niye çekiyorsun gibisine. Belki şu an bu kaydı bile izliyor olabilirler. Ben şimdilik biraz daha yaklaşayım. Görüntüyü dondurmam lazım. Oradaki kişilerin kimlik bilgilerinin çıkmaması lazım. Evet, şu gümrük yazısını gördük. Görebiliyorsunuzdur galiba. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Yani sınır kapımız burası. Pazarkule sınır kapısı. Evet dostlar. İleride görüşmek üzere. İleride mi? Ya biraz saçmalıklar oluyor ama ya birazdan görüşmek üzere, öyle söyleyeyim. Evet sevgili dostlar. Abimizle konuştuk. İzin veremeyeceğini, onun da üst mertebelerde hani kaymakamlık gibi yerlerden izin alması gerektiğini söyledi. Bakalım, Türk bayrağımızı değiştireceğimiz bir yer bulmamız lazım. Ya da yeniden dikeceğimiz. Kader kısmet diyelim. Ne diyelim? Türk bayrağını dikerken görüşürüz. Evet, sevgili dostlar. Yoruldum. Ne yapacağım bilmiyorum. Yolda kaldım resmen. Şöyle bir göstereyim. Videoda sallantı olabilir. Yok yani. Sınır kapısındayım. Bakalım neler daha nelerle karşılaşacağız. Evet sevgili dostlar, bayrak dikimine geçiyoruz şu anda. Abilerimiz sağ olsunlar yardımcı oldular. Gerekli bilgiyi ben birazdan vereceğim.
Minareye çıkarsın. Minareye çıkarsın bunlardan aslında.
Tamam böyle böyle hadi. Eray böyle.
Burası açalım da bir abi kalkalım.
Yukarı kaldı.
Ya da aşağı indireceğiz.
Tamam be. Eyvallah tamam. Yani değil. Ters koyuyor. Biraz koyuyor. Ha biraz daha. Ha. Biraz. Minareye çıkarsın bunu.
Tamam.
Bunu sağlam tutmanız lazım ama da.
Tamam tutar.
Minareye çıkarsın bunlar da baksana.
Hadi bakalım. Eray tut bakalım şeyi. Hasan sen bir taraftan, sen bir taraftan.
Neresi tersi oldu?
Olmaz olmaz, onun tersi yok. Bayrağın tersi yok.
Sen çıktık onlardan sağlam.
O dalı kırabilirsin onu.
Yok abi, direkt ona sabitleyeceğim.
İyi bağlı onu.
Bağlıyorum abi, bağlıyorum. Bayağı bir.
Aman abi. Yaşatma onu, uğraşmayın.
Abiciğim bu bayrağı biraz ortala, ipten bu tarafa çek onu.
Neyden abi?
Bu bayrak iki ağacın ortasında simetrisi kaybolacak bunun.
Abi onu bağladıktan sonra ayarlayabiliriz.
Yok yok, buradan ortadan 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 buradan buradan. Gel sen bakayım. Dinle beni sen. Dinle beni. Gel sen aşağıya. Şu bendeki taraf baş var ya, bak dur. Şimdi dur orada.
Tamam.
Şurada şurada şurada. Şu bayrağı böyle çekmemiz lazım.
Ama Kaldırmadığın zaman ne alakası abi?
Gerçekten.
Tam dik olması lazım ki orada fazlalık var mı yok mu ona bakmamız lazım.
Tamam gel bakalım. Gel. Alın merdiveni çocuklar.
Tamam evet orada aldım ben. Ondan korkuyorum abi. Abi çok geri ayarlayamayız ya.
Aynen tamam. Süper. Ben sana söyleyeceğim.
Tesadüf oldu. Arasa bulamazdı. Güzel oldu.
Sağ ol abi, hoş geldin. Ters gelin, ters. Geri git. Öteden git. Kadir abi, iki çay bir tane savaş soda buraya. Ya bana.
Arasa bulunmazdı böyle yer, tesadüf oldu. <laughs>
Aynen de arasam bulamazsın.
Hayırlı işler.
Salı günü gelecek.
Ne sallıyorsun o zaman gözlüğü? Keşke sallar gibi. Yavşak. Hacı bakayım merdiveni al getir o zaman. Eyvallah abi. Ya buraya Abi ben burada.
Aman be.
Hocam ne yapalım?
Al abi.
Bir de gördüm ya en güzeli mavi, kara
Hocam nasıl gidiyor?
Dolduruyor şey ya.
Karalar çok
Vallahi.
Evet sevgili dostlar. Edirne Karaağaç'ta şu anda bayrağımızı diktik. Buralar sürekli düz ova olduğu için Trakya bölgesinde sürekli sıkıntı yaşadım. Sağ olsun bir abimiz, şimdi kendisiyle de bir konuşmamız olacak. Bayrağımız şu şekilde 3 metre 2 metre evlatları. Şuradan yüksekliği anlayabilirsiniz. Tekrardan ben aşağı doğru bir kaydırayım. Yüksekliği farkına varın diye, bayrağın büyüklüğünün farkına varın diye bunu yapıyorum. Şenol abim, şöyle bir sana karşı abi getirelim kameramızı.
Efendim. Tamam.
Abim merhabalar.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olasın abi. Abi çok teşekkür ederim. Burada jandarma gittiğim takdirde kimse uğraşmak istemedi bu şekilde. Buraya geldiğim zaman da herkes bir şeylerin gerçekten havası için yani soru falan sordu. Allah razı olsun abi, hemen 2 dakikada ip getirdin, merdiven ayarladın, karnını aç mı, çay içer misin, kahve içer misin? Çok teşekkür ediyorum abi.
Ben teşekkür ederim.
Abi söylemek istediğin bir şey var mı? Hani benim bu yolumla ilgili ne bileyim veya senin gerçekten hani
Ben ne söyleyebilirim? Sadece bayrağımızı gördük. Yardımcı olmak amaçlı. İşte elimizden ne geldiyse sana yardımcı olmak istiyoruz. Vatan olmazsa, bayrak olmazsa ne devlet olur, ne millet olur.
doğru.
Allah kimseyi vatansız bırakmasın.
Amin abi.
Vatanımızın da bizim simgesi bayrağımızdır. Toprak uğrunda ölen varsa orası vatandır.
Vatan. Allah razı olsun abi vallahi.
Ben de seni gördüğüm için elimden gelen yardımı yapmaya çalıştım. Ne kadar yeterli oldum, ne kadar yetersiz oldum onu ben bilmiyorum. Takdir milletimindir.
Abi
Bu, buyur, dinliyorum.
şimdi çok gerçekten bak şu konu hafife alınacak bir konu değil. Burada herkes ya bu çocuk ne yapıyor sırtında sırt çantası derken gerçekten hani canla başla yanıma gelip koştun. Şimdi bilmiyorum seyirciler buna senin samimiyetine inansınlar. Ben her şeyden önce bunu söylüyorum. Abi Allah bin kere razı olsun. Gerçekten hemen 2 dakikada abi birine söyledim, birine telefon açtım. Merdiveni getirin, ipi getirin. Bir ayarlama yaptın. Buranın muhtarı benim telefonumu bile açmadı abi Karaağaç'ın.
Açmaz.
Abi senin galiba bu kahve senin galiba abi, doğru mudur?
Evet, benimdir, doğrudur.
Ay maşallah ya. Kaç yıldır yapıyorsun abi sen bu işi?
Ben esnaf olarak 35 senedir çalışıyorum. Bu mekanda da 10. senem. Kısmetse bir 5 senemiz daha var, kiracıyız. Ama işte devletimizi, milletimizi, vatanımızı seviyoruz.
Evet abi.
Allah bizi düşmanlarımızdan, münafıklardan korusun. Sen de geldin.
Şimdi
Senin gibi güzel bir kardeş tanıdığımız için böyle maneviyatı değeri çok yüksek olan bir iş yaptığından dolayı benim de bir mekancı olarak milletime, devletime birazcık faydam da olduysa ne mutlu bana.
teşekkür ederim abi. Teşekkür ederim abi. Çok sağ olasın abi.
Ben teşekkür ederim.
Burası Edirne, Karaağaç. Dostlar, yolunuz düşerse eğer Edirne'de bir izleyeceğimiz falan varsa gelip bakabilir. Karaağaç burası ne olarak geçiyor? Muhtarlığın yanında mı?
Evet, muhtarlığın yanı.
Muhtarlığın yanı.
Şenol Kafe
Şenol abimiz de burada.
Şenol abimiz de burada. Yani Şenol abimizin yanına gelip sohbet muhabbet de edebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Birazdan taş parçası alacağım. Taş parçası aldıktan sonra tekrar görüşmek üzere. Buradan yolculuk İstanbul. Ne diyoruz? 81 il 81 bayrak Edirne tamamdır. Evet sevgili dostlar. Burası Edirne. Taşımız budur. Şöyle tam detaylı göstereyim. Şöyle de bir alan gösterişi yapayım. Edirne tamamdır.